Eğer İngiliz medyasındaki taslak gerçekse ki gerçektir diye düşünüyorum. Ukrayna için Sevr Anlaşması gibi bir şey geliyor. Yani Volodymyr Zelenski başta çok kuvvetli bir direniş gösterdi. Ama 3 senenin sonunda özellikle Trump'ın gelişiyle Ukrayna için bir Sevr Anlaşması gibi hiç de yani güzel, hoş olmayan bir manzarayla karşı karşıyayız. Yani şaşırtıcı görüyorum. Bu 3 senenin sonundaki çaba bu muydu? Orada da bakın Türkiye çok ihtiyacı var. İstanbul Anlaşması'nın, İstanbul buluşmalarında Tayyip Bey o zaman Zelenski'ye bu işi bitir dedi. Hallet dedi. O zaman Joe Biden dinledi. Tayyip Erdoğan dinlemedi. Uzattı. Şimdi Trump geldi. Trump büyük oranda da yani Ukrayna-Rusya olayını Rus yandaşı bir adam. Ve o taslak var ya, felaket. Ukrayna için Sevr Anlaşması. Ve yani 3 senenin sonunda geleceği yer bu muydu bilmiyorum. Tabii biz Ukraynalı değiliz. Ben karışmam. Ama Türkiye barış anlaşmasını istiyor. Zelenski yine en çok Türkiye destekleyecektir. Akıllıca, yani öyle gaza getirip de ortada bırakarak değil. Bakın Türkiye bu konuda dünyanın en iyi duruş sergileyen ülkesi oldu. Nasıl oldu? Aslında teknik olarak Ukrayna'nın tarafını tuttu. Rusya'nın işgal ettiğini söyledi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik bir işgal gerçekleştirdiğini söyledi. Ama dedi Rusya'yla da görüşürüm dedi. Rusya'yla bağımı koparmam dedi.
Evet.
Rusya'yla anlaşmayı sağlarım dedi. Trump da gelir gelmez biraz Türkiye politikası uyguladı. Ben dedi ararım Putin'i. Konuşurum ki daha önce Putin değil herhangi bir Rus vatandaşıyla bile konuşmuyorlardı. Yani böyle bir durum var. Yine Türkiye
Şimdi bu görüşmeyle Türkiye, evet, bu görüşmeyle Türkiye bir kez daha Sayın Kütahyalı barış için harekete geçmeye hazır olduğunu belirtti.
evet şu görüşme. İnisiyatif aldı.
Tüm dünyaya da gösterdi.
Kesin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da biraz önce basın toplantısında belirttiği gibi artık bu savaş sona ermeli dedi.
Hakan Fidan, Yaşar Güler, bak Fahrettin Altun, hepsiyle Volodymyr Zelenski, Çağatay Kılıç gayet güzel konuşmalarda da Ukraynaca tercüman.
Evet.
Volodymyr Zelenski Ukraynaca konuşuyor. O Türkçe'ye çeviriyor. Tayyip Bey Türkçe'ye çeviriyor. O Ukraynaca'ya çeviriyor. Yani şu an ben sana söyleyeyim. Demin de söyledim. İngilizce medyada yazılanlar doğruysa Ukrayna için Sevr Anlaşması gelebilir. Yine onu yumuşatacak olan, Ukrayna'yı Lozan'a döndürebilecek olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Epey boy farkları da varmış. O kadar da ben bir bilmiyordum.